Merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine gerçek bir hayat hikayesiyle karşınızdayım. Hikayelerde bazı kısımları düzelttiğimi söylemek isterim. Lütfen kanalıma abone olarak destek olun ve gelin videoya geçelim. Merhaba, ben Cevdet. 33 yaşım var ve bekarım. Babamın dükkanında emlakçılık yapıyorum. Mesleğimi de çok seviyorum. Doğruyu söylemek gerekirse canım fazla para istiyor ama gitgide bunları başaracağım inşallah. Geçenlerde tahminimce benden 10-15 yaş küçük olan kuzenim ve teyzem bize geldi. Benim de kafama kuzenimle bir şeyler yaşayabileceğimizin mümkün olduğu gelince kendimce bir plan yaptım. Kuzenim Kiraz'ı biz de yatıya kalmaya ikna ettim. Akşam dışarı çıkarız, eğlenip döneriz dedim. Kiraz da annesine ben bugün teyzemlerde kalacağım dedi. Cevdet abiyle dışarı falan çıkacağız tarzı şeyler söyledi. Teyzem önce mıy mıy yapsa da en son ikna oldu. Akşam 9-10 gibi biz dışarı çıkacağız deyip annemlerin çaylarına uyku hapı atıp evden çıktık. Geç döneceğimizi tahmin ettiğim için çok ses çıkarmasınlar, keyfimize bakalım istedim. Yani tabii Kiraz'ın annemlerin çaylarına uyku hapı attığımdan haberi yoktu. Kiraz'ı meşhur olan bir bara götürdüm. O içti, ben içtim. O içti, ben içtim. Ama ben kolay kolay sarhoş olmadığım için adam gibi ayaktaydım. Ama Kiraz kör kütük sarhoştu. Böyle üstüme aşıyordu resmen. Neyse, daha fazla sarhoş olmasını istemediğim için eve dönmek istedim. Güle oynaya eve gittik. Annemler de ayı gibi horluyordu namusuma. Oh dedim, tamam, işe koyulabilirim. Kiraz'ı odama götürüp yavaş yavaş üstüne yürümeye başladım. Ama o bana yakınlaşıyormuş gibi davranıyordum. Sende ne cevherler varmış gibi laflar savuruyordum. Kiraz da anlamadım havaya mı girdi ne oldu he he deyip onaylıyordu. İşte beni daha tanımıyorsunlar falanlar filanlar. Yakalamışım taş gibi hatunu, bırakır mıyım hiç? Kiraz da istediği için o gün güzel bir gece geçirdik. Allah'ını sevdiğim yengeniz ne kadar güzel var ya, Kur'an çarpsın. He tabii gece Kiraz'ı oturma odasına götürdüm, annemler orada uyumuş sansınlar diye. Sabahleyin kahvaltıdan önce Kiraz'la konuşmak istedim. Dünü ne kadar hatırlıyorsun, ne kadar hatırlamıyorsun diye bir şey sordum. Ama baktım kızcağız hiçbir şey hatırlamıyor. Yanlış bir şey yapmadım değil mi dedi. Ben de seni eve bırakınca konuşuruz bunları dedim. Kahvaltıyı bitirdikten sonra Kiraz'la onu evlerine bırakmak için arabaya bindik.
Arabada endişeli endişeli konuşmaya başladı. Sonra ben de olanları anlattım. Ama bana sinirlenmesin diye birazcık değiştirdim. Dedim ki bayağı sarhoştun. Üstüme gelip giysilerimi çekiştirdin. Sarhoşsun dedim ama dinlemedin beni. Bana boş ver dedin. Şaka yaptığımı zannetti önce ama ciddiyetimi görünce anladı ne olup bittiğini. Özür dilerimler, ben nasıl böyle bir şey yaptımlar, havalarda uçuşuyordu. Sonra fırsat bu fırsat dedim ben de. Dedim ki yok insanlık hali, istersen aramızda kalır, hatta istersen bir sayfa açarız. Tabii filmlerden öğrendiklerimi de söylüyordum ki daha romantik olsun. İşte tam o lafımdan sonra Kiraz yengeniz oldu. 3 aydır sevgiliyiz. Aramızda iyi maşallah. O kadar emek verdim, karşılığı da olsun bir zahmet. Belki de evleniriz. Böyle devam ederse tabii. Yeter ki prensesim istesin. Yani Cevdet Bey kötü bir şey yaptı da iyiye gitti yol. Herkes şanslı olmuyor Cevdet Bey gibi. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bu yaptıkları doğru mu? Eğer sizin de paylaşmak istediğiniz bir hikayeniz varsa bana Instagram veya TikTok hesabımdan ulaşabilirsiniz. Bu arada lütfen kanalıma abone olun ki kanalımız büyüsün. Sizleri seviyorum canlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.